Evet arkadaşlar, HomekoWorld Akademi'den herkese merhaba. Arkadaşlar bir Priest dizme serimiz vardı. Ona şu an devam ediyoruz. Büyük bir upgrade var. Yani büyük bir para biriktirip item aldım. Şimdi şöyle hemen göstereyim bir. Nerede abi, görüyorsunuz. Abi varımı yoğumu takıya verdim yani. Bu pazarlar işte, pazardan en ucuzdan çekmeler falan filan. Şimdi arkadaşlar bu 5.5 GB falan Heros'un tanesi. Akara Heros. Bunları abi hiç riske atamam. Kill Quest'imiz vardı. Kill Quest'te zaten şey yaptık. Biriktirmiştik. Takı trinalarının 3 tanesini süreli aldım. Bir tanesini de pazardan çektim daha yeni. Heros'ları şeyden sallayacağız abi. Trina ile sallayacağız bir yapana kadar. Lilleri de şansa bırakacağız. Şimdi şöyle gidelim abi bir hemen. SVSC'yi pazara bırakmış, bankaya bırakmışız. Nerede abi? Şuradan hemen bir tane NP SVSC alayım. Şu kanatlar falan bir kapat abi. Arkadaşlar ilk önce lilleri bir bakalım, deneyelim. Kaç tane geçirebileceğiz. Abi buradan 3 tane falan ya da 2 tane falan geçirirsek çok iyi olacak. Lan hiç geçiremezsek de harbi sıkıntı ha bu arada. Harbi sıkıntı, ben sana söyleyeyim. Şu an bu saatte de tam herkesin item basma saati. Bir tane salladık abi, yandı. Evet, bir tane geçirdik. Hop, bir tane daha geçirdik. Yandı. Abi ya var ya, bir tane daha geçseydi çok iyi olacaktı ya. Harbi diyorum, bir tane daha geçmesi lazımdı.
Şunları bir basalım abi. Herosları. Şunlar kafa karıştırmasın ki. Sen dur kanka şurada. Şey nerede ya? Dur bir dakika. Ha, bir tanesini biri yaptık. Tamam. Tamam, şu da şöyle. Biri de olsun. Tamam, güzel. Oha, yanlış yaptık, dur. Evet. Akara Lil artı 1. Heroslarımız artı 1. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten para biriktirdim arkadaşlar ya. Var ya, bunun için harbi biriktirdim yani. Dur bir saniye şöyle. Güzel oldu ya şu an. Takılarımızı birledik. Akaralarımıza. Şimdi Diana'mız zaten artı 7. Lig Tortiyemiz de artı 7. Arkadaşlar Heroslarımızı artı 2'ye sallayacağız. Şunları biraz daha biraz daha bir takı yapmam lazım. Şu an para biriktiriyorum. Şu an ama çar güzel oldu. Yavaştan seriye devam. Arkadaşlar Bifrost girdik. Bifrost'ta Bifrost chest kastım 27 tane. Bir de taş kırdırmıştım. Taştan da Rons çıktı. Artı 5 güzel. Şu kutularım da var. Bu kutuları koyacağım tekrar. Takılarımı zaten Heros'ları falan bankaya attım. Onlardan da artı birleyeceğiz. Şu an biriktiriyorum takıları. Adam 29'dan koymuş. Şunu şöyle, ha, 49. Tamam, şöyle yapalım. Bence 9 9 99'dan koyalım baba şunları.
Şunu kaçtan koyacağız? 29.910. Tamam, çok iyi. Güzel para ediyor. Aa, Slave pazar çekmedik. Bir dakika, Slave. Şuradan bir Slave pazar alalım. Tamam, çok iyi. 9. Şöyle 29 999'dan. Bunlar pazarda dursun biraz. Şunda ne yapalım biliyor musunuz? 600'den koyalım. Dursun abi pazarda. Aa, 20 en fazla oldu. Bir dakika, 49 99 29 99 şöyle. Tamam, bu dursun ya, belki bunu basarız. Para ediyor çünkü, tamam. Şöyle pazarımız dursun burada abi. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar, Slave pazara 4 tane hero satmışlar. Biraz da Lil atmışlar. Güzel oldu bu. Heros'lar ne kadar oldu şu an bilmiyorum da 250'den falan buy kurmuştum ben. Bunlar tekrar bakıyorum hemen 425'ten olmuş. Tamam, güzel. Birazdan bunları basarız. Takılarımızı zaten birlemiştik. Şu Warrior Pendant'ı falan öylesine taktım. Yani öylesine derken Akara Warrior Pendant güzel yani. Tamam. Akara Sikebelt var bir de. Güzel, yine bir buyu kurarız ya. Bir tane de şu Akara Secret toplamıştım. Bu eğer +1 olursa bir tane pazarda +1 var. Onu da alacağım. Bir tane daha +1 yaptıktan sonra büyük ihtimalle denerim. Bir ilk önce bir şunu deneyeyim.
Bakalım geçecek mi? Eğer bu geçerse pazardakini de alırım. Sonra bir tane daha artı bir yapmaya çalışırım. 3 tane artı bir yaptıktan sonra onları artı ikilerim. Ama bunun geçmesi lazım yani bak. Bakalım deneyeceğiz. Geçirebilecek miyiz? Haydi bismillah. O çok iyi. Bu geçti aga. Bunu takalım. Şöyle nerede? Bir tane de şurada var da onu alsam mı ki ya? Ya da buy mu kursam? Bunun tanesi ne kadar ki? Ona bir bakmam lazım. Ya 600 M burada var. Zaten hani şey desen, basma falan 1 GB desen. Ne lan 1 GB mi ne? Buna bir bakacağım arkadaşlar.